Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda 9 Aralık'ta Disney Plus'ta çıkacak olan Recep İvedik 7 filminin fragmanı hakkında konuşacağım. Recep İvedik'in bu filminde Recep ekonomik sorunlardan dolayı ninesinin köyüne gidiyor ve orada köyle alakalı sorunlarla mücadele ediyor. Öncelikle filmin konusunu çok sevdim. Recep İvedik serisinde toplumsal olayları ve toplumla alakalı sorunların işlenmesini her zaman sevmiştim. Recep İvedik serisini Recep İvedik yapan şeylerden biridir bu. Bu filmde de Recep İvedik'in ekonomik sıkıntılara değinmesi benim hoşuma gitti. Recep İvedik halktan biri ve halkın yaşadığı şeyleri kendinin de yaşaması en mantıklı olan şey. Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Fragmanın başından beri benim dikkatimi çeken ilk şey Recep İvedik'in konuşması ve hareketlerinin değişmiş olması. Bu beni acayip rahatsız etti. Recep İvedik'in belli başlı şeyleri vardır. Şu klasik turuncu gömleği, herkese ve her şeye atarlı ve kaba olması, klasikleşmiş tek kaşı ve sakalı, bir de onun ses tonu, konuşması ve hareketleri. Bunları değiştiremezsin. Bunlar Recep İvedik'in klasikleşmiş özellikleridir. Belki bir filmlik kıyafetlerini veya saçını falan değiştirirsin ama konuşmasını ve hareketlerini değiştiremezsin. Anladın mı beni? Değiştiremezsin. Özür dilerim. Ben biraz duygusallaştım galiba. Sanırım tuvalette ağlayacağım. Hemen geliyorum. Fragmanda ilk filmden detaylar olması beni mutlu etti. Salih abi, Kara Ambarcılar Derneği gibi daha ilk filmde gözüken şeyleri bu filmde yine görmek, filme önem verildiğini ve Recep İvedik serisinin hala yaşadığını gösteren şeylerdendi. İlk filmlere önem verildiğini, hala Recep İvedik'in ilk filmlerinin dikkate alındığını ve eski filmlerdeki detaylara hala önem verildiğini gösteriyor bu ve bu çok iyi bir şey. Filmde nenesinin köyüne gitmesi de beni duygulandırdı. İnşallah filmde nenesiyle alakalı duygusal sahneler de görürüz. Recep İvedik sadece komik bir karakter değil. Aynı zamanda duyguları olan da bir karakter. Recep İvedik'in duygularının olması onu diğer komedi filmlerinden ayıran yegane şeylerdendi. Fragmanda Recep İvedik'in bazı hareketleri ve bazı konuşmaları biraz yapmacık gibi geldi. Filmde Recep İvedik'in ruhunu öldürürler mi diye korkuyla fragmanı izledim. Ama bazı sahnelerde dedim ki evet, bu adam bizim tanıdığımız Recep İvedik. Fragman filmin küçük bir kısmını içeriyor. Filmle alakalı kesin konuşmamalı ve önyargıda bulunmamalıyız. Yine de Recep İvedik bu filmde yumuşatılmış gibi. Recep İvedik önüne gelene, ağzına geleni söyleyen, kaba, sert ama izlemesi eğlenceli biriydi. Eğer filmde bu değiştirilmemişse filmden hala umut var demektir. Filmin Disney Plus'ta çıkıyor olması da insanı tedirgin ediyor. Normalde Şahan Gökbakar rahat bir şekilde istediği şakayı koyuyordu ama şimdi Disney gibi bir şirkete film üretiyor ve onlar filme karışıp filmi mahvedebilirler.
Eğer Recep İvedik karakterinin sert karakterini, kaba saba davranışlarını, argo dolu konuşmasını ve çoğu kişiye göre ayı olarak nitelendirebilecek karakterini değiştirilmeye veya en azından biraz törpülemeye çalışıldıysa filmde büyük bir eksiklik olur ve film beğenilmez. Ama bu sadece bir tahmin. Gerçek olmayabilir ve inşallah da gerçek olmaz. Fragman bence çok iyi değildi. Film hakkında konuşamayız ama en azından fragmanın daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Çok fazla komik sahne yoktu ve çoğu kişiyi film hakkında yanlış düşündürttü. Ama şakaları filme saklamış olabilirler. Yine de ben film için umutluyum ve çok heyecanlıyım. Şu an en çok beklediğim film Recep İvedik'tir ve çıkması bayağı yakın. Keşke birkaç ay önce fragmanı yayınlasaydılar da daha çok heyecanlanarak filmi bekleseydik. Ama böyle olması iyi olmuş. Birkaç haftaya filmi izleyeceğiz. Film keşke sinemada çıksaydı da sinemada güzelce izleseydik filmi. Sinema fiyatları çok pahalandı biliyorum ama Recep İvedik filmi için ben kesin giderdim. Hem böyle daha zevkli olurdu. Düşünsenize, dev ekran karşısında onlarca kişi Recep İvedik filmi için tek yürek olmuş bir şekilde gülerek onu izliyor. Efsane olur be. Film fragmanı yüzünden hayal kırıklığına uğrayanlar ve üzülenler için bir tavsiye vereyim. Fragmanda 2 saatlik filmin sadece 1 dakikası vardı. Hem güzel esprileri filme saklamış olabilirler. O yüzden umutlarınızı ve hayallerinizi kırmayıp filmi bekleyin. Biz izleyicilerin fragmanı dikkatle izlememiz ve her şeye dikkat etmemizin sebebi herhalde Recep İvedik'i çok sevmemizden. Onun bozulmasını veya değişmesini istemiyoruz. Yıllardır bizimle olan ve bizi güldüren Recep'in değişip bizi güldürememesi fikrine dayanamıyoruz. Recep İvedik filmleri artık bu kültürden olan ve çoğu kişiyi mutlu eden bir seri. Zaten kötü giden hayatlarımızla beraber Recep İvedik de bozulursa elimizde başka hiçbir şey kalmaz şeklinde düşünüyor ve Recep İvedik'e fazla anlam yüklüyor olabiliriz. Ama şöyle düşünün, Recep İvedik bozulsa da hala elimizde muhteşem bir Recep İvedik üçlemesi var. Onlar asla değişmeyecek ve seyir zevki asla düşmeyecek. Bu arada birkaç gün sonra Recep İvedik 1 filminin incelemesi ve ondan sonra da diğer filmlerinin incelemesi gelecek. Eğer videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İnceleme bitti. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.